Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bir bilgilendirme videosuyla karşınıza çıkmak istedim. Belki bundan sonra videoların devamı gelir. Evet, uzun zamandır video atmıyordum. Kendi iş yoğunluğum ve başka yoğunluklarım olduğu için video atamıyordum ama bir küçük bilgilendirme videosuyla karşınızdayım tekrar. Güzel haberlerimiz var. Evet, biliyorsunuz geçen hafta, ya doğrusu geçtiğimiz Perşembe günü oyuna Pele eklendi. Uzun bir aradan sonra artık yeni oyuncular görmeye başladık eFootball oyununda. Bu sevindirici bir gelişme. Yine aynı zamanda Puskas'ı da eklediler, Puşkaş'ı da eklediler. Onunla ilgili top açılımı yaptım. Oynamaya da başladım. Pele ile ilgili soru işaretlerim var ama o paketten gelen Cruyff'u çok beğendim. Boşluk kollayan bayağı da iyi yapmışlar. Neyse, bugünkü konumuza geçecek olursak, biliyorsunuz eFootball güncellendi. Konami'nin yakında bir duyurusu olacak ve bazı haberler de sızmaya başladı. Bildiğiniz üzere geçen gün bir paylaşım yaptım. Wayne Rooney'i eklediler. Bugün de bir ses kaydı çıktı ortaya. Bu ses kaydını sizinle paylaşmak istiyorum. Çok güncel bir haber. Hemen ses kaydını açalım.
Absolutely glorious!
Evet, baştan açalım.
Zidane. Sensational from Zidane! Zidane! There is not another like him! Zinedine Zidane in a class of his own! Zidane, absolutely glorious!
Evet, duydunuz siz de. Zinedine Zidane oyuna eklenme ihtimali çok çok yüksek. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, Pele eklenmeden yaklaşık bir ay önce oyunda Pele'nin sesi ortalığa çıktı. Aslında Pele'nin oyuna eklenişini biz o sesten anladık. Voice eklendi, yani ses eklendi. Yine orada da buna benzer bir ses vardı. Bu Pele gelmeden bir ay önce, bir buçuk ay önce paylaşılmıştı işte oyuna Pele gelecek, Pele gelecek. Bu yine bunun habercisi gördüğünüz üzere Zidane sesiyle Zinedine Zidane oyuna eklenebilir çok yakın zamanda. Ben bu büyük güncellemeyle bir sürü anlaşmaların olmasını bekliyorum. Oyuncularla yine anlaşmaların olmasını bekliyorum. Yine bazı kulüplerin lisansını almış olabilirler. Bunun en Göze çarpanı Real Madrid olacak. Real Madrid'i aldı diye aldı gözüyle bakıyorlar ama hani Konami bu açıklayacaktır muhakkak. Ama şimdi bunlar iddia boyutunda. Ben de bu bilgilendirme videosuyla size bir tekrardan bir merhaba demek istedim. Elimden geldiğince fırsat bulunca video atmaya çalışacağım. Umarım Zidane gelir. Zidane gelirse nasıl gelir? Ofansif orta saha gelir muhtemelen. Yavaş bir oyuncuydu Zidane ama çok teknik bir oyuncuydu. Hızlı olmayacağını düşünüyorum. Gelirse eğer. Yani Juventus kartı bambaşka bir karttı. O ayrı bir şey ama Real Madrid'deki kartı biraz son yıllarıydı bizim hatırladığımız dönem içerisinde. Çok teknik bir oyuncuydu. Çok da severdik kendisini. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Elimden geldiğince kısa kısa videolar atmaya çalışacağım. Ya da başka videolarda, içeriklerde atmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkes kendine şimdilik çok iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.